Arkadaşlar merhabalar, selamlar. Şimdi bu gölgelik file ürünleri biliyorsunuz. Güneşten korunma, çimli çit, yani çitlerin etrafını gör, görüntüyü kapatmak için, efendim sera alanlarında, sera örtüsü veya inşaatlarda arkadaşlar, inşaatlarda koruma amaçlı, güvenlik amaçlı kullanılan bir üründür. Yani kullanım alanı çok fazla değerli arkadaşlar, biliyorsunuz. Kaliteleri var bunların. Ee, doksan beş sıklık, yetmiş beş sıklık, elli sıklık diye. Ee, ancak bunlar gramajlı ürünlerdir arkadaşlar. kırk gramdan başlar. Bu tuttuğum ürün yüz kırk gramdır bölü metrekare ağırlık değerli arkadaşlar. Neyse, asıl anlatacağım konu şu arkadaşlar. Şimdi biz bunların kenarlarına biye diktirirdik, kuş gözü çaktırırdık bağlamak için kopmasın diye. Ee, şimdi yeni ürün yaptık arkadaşlar. Klipsler yaptık. Bundan bahsedeceğim. Artık bağlamanız çok kolay. Daha ekonomik hale geldi biye diktirmeye ve e, kuş gözü çakmaya göre. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim size, kolaylığını. İzleyelim arkadaşlar beraberce. Böyle bir şey ihtiyacı olan değerli arkadaşlarımıza kolaylık. Arkadaşlar bu sağlam bir üründür. Şurada tırnaklara dikkat edin. Ne kadar kolay olduğunu da göstereceğim. Yapıyorum arkadaşlar. Bakın buraya koydum. Bir metrede bir ya da bir buçuk metrede bir bu klipslerden takıp bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapıyorum bakın. Tek elimle yapıyorum. Dikkat edin. Bazen geçmeyebiliyor tek başına ama şöyle. Evet arkadaşlar, bu tırnağa kaçtı galiba. Şöyle. Neredeyse yaptım tek elimle. İki el gerekiyor galiba da neyse, biz artistlik yaptık. Olmadı. Neyse. Yaptım arkadaşlar. Tek elimle beşer, becerdim. Bunu taktığınızda bu yirmi otuz kiloya kadar yük taşır. Şu tırnakları da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da birkaç yerden tuttuğu için, kaç yerden tutuyor? iki, dört, altı, sekiz ayrı, dokuz ayrı noktadan tuttuğu için yırtmıyor malzemeyi, sağlamlaştırıyor. Taktığınızda rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Bu klips tırnaklı arkadaşlar. Bakın şöyle hop. Yine çok kolaymış gibi anlatıyorum ama o kadar da değil ya. Tek elimle zorlanıyorum. Arkadaşlar hemen şu tırnak biraz öne kayıyor. Diğerini de öne tek elimle kaydıramadığım için zorlanıyorum ama siz iki elle yaptığınızda çok rahat olacak arkadaşlar.
Başka bir tanesini alalım. Şöyle. O tırnağı tek elle arkadaşlar. Telefonu tut- tutuyorum ya. Bakın. Hop oldu. Gördünüz mü? Bunu açabilirsiniz çok kolay. Tırnağı çektiğinizde şu tırnağı mandalını geri ittiğinizde açılıyor. Yani yok efendim burası olmadı da başka bir yere takalım da vesaire dediğinizde bu da oluyor değerli arkadaşlar. Çok kolay. Kullanışlı bir aparat. Fiyatı şimdilik beş lira ama zamlanır. Yani bu şimdiki fiyat, ciddiye almayın. iki Eylül, on Eylül'den sonra fiyat değişir arkadaşlar. Tedbirimizi alalım. Şimdilik beş lira soran arkadaşlar olacaktır. beş T L'den verebiliyoruz. bir metrede bir, bir buçuk metrede bir kullanabilirsiniz. Veya daha mukavemetli geniş ürünlerde elli santimde bir kullanabilirsiniz. Ama şeyden kurtardık arkadaşlar. Kuş gözü çak, efendim biye diktir, terziye git, bir sürü iş güç, zaman kaybı, e, bir sürü kolaylığı oldu gibi geliyor. Bu aparatımız kalıbını yaptırdık, yaptık arkadaşlar. Vatana, millete basit bir konudur. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gölgelik file, çit filesi, sera filesi, inşaat filesi aynı ürün arkadaşlar. Kullanım yerleri farklı. Ürün bu. doksan beş sıklık en iyisidir. Mavi kafa dediğimiz. Kırmızı kafalarını yapıyoruz. seksen gramlık. Böyle bir şey. Umarım vatana, millete bir faydamız olmuştur. Minik bir hizmetimiz dokunmuştur arkadaşlar. Eminim mutlaka bundan faydalanacak arkadaşlar olacaktır. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalın. Uzun yaşayın. Bu ürünlere ihtiyacınız olsun. Biz de para kazanalım. Kolay gelsin.